Aa evet, ben Ozan'ı sormak için aramıştım da. Böbrek nakli mi? Donör bulunmuş mu peki? Of. Tabii. Tabii gelirim. Yeter ki Ozan iyi olsun. Tamam. Aslım!
Sonunda baş başa kalabildik kardeşim. Kardeşim.
Aslım nereye kızım?
Anne, benim Ozan için kan vermeye gitmem lazım. Belki benim böbreğim tutuyordur. Ya bak lütfen. Anne hemen gitmem lazım. Ne olur bırak.
Kızım dur. Ne olursun bak. Sana çok kızgınlar. Orada üzerler seni kızım. Jülide Hanım sana vurduğunda ben ölüyorum zannettim. Ne olursun yapma.
Anneciğim, isterlerse öldürsünler. Benim Ozan'ın yanına gitmem lazım. Ben onsuz yaşayamam.
Tamam gel, gel şöyle otur biraz. Gel.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, benim gitmem lazım. Hemen, hemen gitmem.
Kızım dur. Tamam bak şöyle yapalım. Ben gideceğim, tamam mı? Eğer uyarsa ben vereceğim böbreğimi. Ama sen burada dur. Evimizde beni bekle. Tamam, ben seni arayacağım. Lütfen.
Affet beni anne. Affet. Ben burada duramam.
Bugünleri sana mumla aratacağım biliyor musun? Öyle acılar çekeceksin ki. Keşke daha önce geberip gitseydin diyeceksin. Çocukluğumdan çaldığın her gülücük için büyük çığlık vereceğim sana. Cehenneme hoş geldin kardeşim. Sana ait olan ne varsa hepsi benim olacak. Babam da. Bizden çaldığınız servet de. Hatta Aslım da benim olacak.
Mümtaz.
Jülide'nin şu halde burada daha fazla beklemesi doğru değil. Perişan oldu kadıncağız. Eve gitmesi lazım.
Biliyorum Tarık, biliyorum. Zaten birazdan gideceğiz. Evden bir şeyler alması lazım. Ben onu bırakıp döneceğim. Ozan'ın yanında da ben kalacağım. Jülide. Hayatım. Hadi canım gel.
Sağ ol Tarık. Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun? Neden buradasın? Biraz sakin olur musunuz? Olamam. Kızın da sen de oğlumdan uzak duracaksınız bundan sonra.
Jülide, lütfen.
Hadi hayatım, hadi. Tarık, bir şey olursa beni haberdar et. Hadi hayatım.
Döndüğümde seni burada görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Sinirleri çok bozuk. Mazur gör.
Ben kan vermek için gelmiştim de. Ozan'ın doku testi için. Nerede kan veriliyor biliyor musun?
Gel bu tarafta.
İnşallah birimizinki uyar da kurtulur çocuk.
Böbrek nakli bekleyen hasta için kan örneği vermek istiyordum. Ama lütfen benim kanımı başka bir yerde alın, olur mu? Kimse duymasın. Lütfen.
Tamam, ben Melek Hemşire'ye söyleyeyim.
Ozan'ı deli gibi seviyorum. Ama ailesi beni istemiyor. Çok da haklılar. Yanına gidip elini bile tutamıyorum. Ozan uyuyor. Ama biliyorum. Hissediyor kalbimin onun için çarptığını. Bu yüzden dayanıyor. Ne olur bana yardım edin. Hayata, aşka, insanlığa birazcık, birazcık inancınız varsa bana yardımcı olun. Kanımı burada alın. Hiç kimse görmesin. Yoksa izin vermezler.
Ozan iyi olsun da geri kalan sıkıntılar nasıl olsa çözülür. Jülide Hanım toparlanır. Aslım da kendine gelir. Yeter ki çocukcağız sağ salim kurtulsun.
Haklısın Hediye. Önemli olan bu. Her şey için teşekkürler.
Teşekkür edecek bir şey yok ki. Zor zamanlar geçiriyoruz, o kadar. Ben artık eve geçeyim.
Hediye Hanım.
Sibel Hanım?
Ne işin var burada?
Ozan için gelmiştim de kan verdim. Şu uyumluluk testi için.
Verdin kanını git. Kocamla niye muhabbet ediyorsun? Derdin ne senin Tarık'la?
Yok, siz yanlış anlamışsınız. Aslım'ın nasıl olduğunu sordu. Sonra da kan verilecek yeri tarif etti. O kadar, başka bir şey yok.
Bana bahaneler üretme. Kaç aileye musallat oldunuz be? Yeter.
Sibel Hanım, siz ne diyorsunuz?
Bana masum numarası yapma. Aptal yok senin karşında. Bir daha kocamla görüşmeyeceksin, anladın mı? Kızınla sen de çekip gideceksiniz hayatımızdan. Yeter canım. Başımızı açmadığınız dert kalmadı. Rahat bırakın bizi.
Bütün dünya bir araya gelip Ozan'ı kurtarmaya çalışsanız da boşuna. İzin vermem.
Allah'ım, ne olur işe yarasın. Ne olur Ozan'ı kurtarmama yardım et.
Tamamdır, geçmiş olsun.
Ne zaman belli olur? Eğer uyuyorsa beni şimdi ameliyat alabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeyelim.
Test biraz vakit alır. Eğer uyum sağlanırsa ufak bir biyopsi yapılacak, sonra nakil.
Tamam.
Ne kadar sürer?
Tahminim yarın belli olur.
Tamam. Teşekkür ederim. Erken belli olursa bana haber verirsiniz değil mi?
Tabii ki.
Ne oluyor ya? Mümtaz Hocam?
Evet.
Tarık Hocam'la Sibel Hanım kafeteryadalar. Bir şeyler atıştırıyorlar. Siz de uzun zamandır buradasınız. Bir şeyler atıştırmak istiyorsanız.
İyi hatırlattın. Sen de gelecek misin?
Yok, siz geçin, ben gelirim birazdan. Allah kahretsin. O da kan vermiş. Allah kahretsin. Ben yanlış geldim galiba, kusura bakmayın. Allah kahretsin. Aslım, Ozan'ı kurtarmana izin vermem.
İyileşeceksin oğlum. Buradan el ele çıkacağız, göreceksin. Tüm bunlar geçmişte kalacak.
Ben aç değilim Sibel. Siz keyfinize bakın. Ben bir an önce Ozan'ın yanına gitmek istiyorum.
Jülideciğim biz hepimiz buradayız. Gel bir kahve iç, birlikte çıkalım.
Size afiyet olsun Sibel. Benim canım hiçbir şey istemiyor. Ben oğlumun odasına çıkıyorum.
Geldim Ozan. Yanındayım. Olmak istediğim yerdeyim. Senin yanın. Senden ayrı kalmak çok zor. Çok korkunç. Senden uzaktayken her şey çok mutsuz. Kuşlar mutsuz. Güneş mutsuz. Hatta bulutlar bile mutsuz. O yüzden bir an önce iyileşmen lazım. Kim ne derse desin. Biz tüm zorlukları birlikte yeneceğiz. Tüm sorunları el ele aşacağız. Çok mutlu olacağız, bak göreceksin. Evleneceğiz. Kendi mutlu yuvamızı kuracağız. Sen yanımda olacaksın. Her sabah senin gözlerine bakarak uyanacağım. Ne olur hemen iyileş. Gözlerin gözlerime değsin. Bu bana yeter.
Dayan sevgilim. Her şey düzelecek. Göreceksin. Sana söz veriyorum. İyileşeceksin Ozan. Bana geri döneceksin. Biz seninle çok mutlu olacağız.
Bana bak. Yüzüme bak. Eğer ben Ozan'ı tanıyorsam o bu savaşı kazanacak. Oğlum geri dönecek. Ama sen bu ana şahit olamayacaksın. Ozan senin yüzünden bu halde. Senin yüzünden ölümle pençeleşiyor. Başımıza ne geldiyse hep senin yüzünden zaten. Ama andım olsun. Bir daha Ozan'ı senin yanına yaklaştırmayacağım. Bu kez oğlumu koruyamadım. Ama bir daha böyle bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Unut Ozan'ı Aslım. Ben yaşadığım müddetçe Aslım'la Ozan diye bir şey olmayacak. Boş hayallere kapılma. İki dünya bir araya gelse seni oğluma yar etmeyeceğim. Şimdi git buradan.
Sen hala burada mısın ya? Gitmek için neyi bekliyorsun acaba?
Sen niye buradaysan o da bu yüzden burada Berçin. Tamam. Sırası değil şimdi.
Hocam, size şöyle söyleyeyim. Ozan benim çocukluğum. O benim ilk arkadaşım. İlk aşkım. Ben bu yüzden buradayım. Benim yerim burası. Ama Aslım'ın, Ozan'ın bu halde olmasına sebep olan Aslım'ın bu fotoğrafta yeri yok.
Kızma bana Ozan. Senin için doğru olanı bu. Sen benim değerlimsin, kıymetlimsin. O kız yüzünden burada yatıyorsun. Buna izin veremem. Berçin, gel kızım.
Jülide teyze, bak. Ozan'a basketbol turnuvasını kazandıran forma. Bunu da ödül aldığı zaman çekilmiştik. Evde bulunca getireyim dedim. Belki o günleri hatırlar, aramıza geri döner diye. Jülide teyze, Ozan'ın başına ne geldiyse Aslım yüzünden geldi. Ozan'a bir daha yaklaştırmayacaksın değil mi? Ama Ozan da anlayacak bunu. O kızın zarardan başka bir şey getirmediğini anlayacak. O kız hasta etti Ozan'ı, kafasını karıştırdı. Bu bir dönem ve geçecek. Ozan kimin elini tutması gerektiğini öğrenecek.
Aslı.
Nerede bu kız ya? Aslım! Kızım neredesin sen? Bana bak, hastaneye mi gittin yoksa? Bir şey yaptılar mı sana? Kötü davrandılar mı? Zarar verdiler mi? Söyle.
Anne, bana ne yaparlarsa yapsınlar dayanırım. Ama Ozan'a kötü bir şey olmasına dayanamam. Ben de örnek verdim gizlice. Anne, anne ne olur dua et tutsun. Ne olur benim böbreğimi tutsun.
Benim kızım, canım. Ben senin gözünden akan bir tek damla yaşa kurban olurum. Ama böyle yapma Aslım. Hasta edeceksin kendini.
Anne, ben biliyorum. Ozan iyileşecek. Hissediyorum. Ağlamak yok artık. Ozan'ın güzel haberlerini alacağım. Ozan sözünü tutar. Beni bırakmaz. Anneannem derdi, hatırladın mı? Limon çekirdeği dikmek uğurmuş. Bu çekirdekler filizlenene kadar Ozan iyileşecek. Hatırladın mı? 23 Nisan gösterisine çıkacaktım. Günlerce hazırlandım onun için. Sen gecelerce uğraştın. Arkadaşlarımın elbisesinin aynısından diktin. Sonra babam geldi. Elbiseyi yırtıp attı. Paramparça etti. Ne gerek varmış? Ne oyunuymuş, ne gösterisiymiş. O gece sabaha kadar ağladım. Sonra anneannem geldi. Sabah tuttu elimden. Böyle birkaç limon çekirdeği aldık. Toprağa ektik. Uğurdur dedi. Bak gör. O çekirdekler filizlenirse sen de o gösteriye çıkacaksın. Sonra bayram sabahı bir mucize oldu. Sabah bir uyandım. Başucumda elbise. Öğretmenim almış.
Koşup gittim. Baktım. Çekirdekler filizlenmişti. Ben o gün inandım anne. Bir şeyi gerçekten çok istersen oluyormuş. Ben bu hayatta en çok babam olsun istedim. O olmadı. Ama Ozan çıktı karşıma. O benim evim, yuvam, sevgilim. O benim hiç sahip olamadığım babam oldu anne. Ozan'a bir şey olmasın anne. Ozan iyi olsun ne olur. Ozan iyi olsun.
Aslım. Kızım. Ozan iyileşecek. Aslım, kızım bana bak. Biz varız. Ben de bir baban sayılırım senin. Ben hep yanınızdayım. Hadi ağlama artık.
Gel kızım, yüzünü yıkayayım.
Hediye. Ben hep yanınızdayım. Berçin nasıl benim kızımsa, Aslım da kızım sayılır. Hep yanınızdayım.
O zaten bizim kızımız Tarık. O Berçin'in kardeşi.